Herkese merhabalar. Bu videomuzda İstanbul Teknik Üniversitesi mat yüz üç Matematik bir dersinin iki bin yirmi iki yaz dönemi final sınavının çözümlerini yapıyoruz. Birinci soru. Aşağıdaki integrallerden hangisi köşe noktaları sıfır sıfır, sıfır iki, iki sıfır olan üçgen demiş. Bunu bir çizelim. sıfır sıfır, iki sıfır ve sıfır iki. Şöyle bir üçgen. Şurada kalan üçgen. Bu üçgenin y eşittir eksi bir, y eşittir eksi bir doğrusu da burası. Etrafında döndürülmesiyle elde edilen cismin hacmini verir. Burada disk metodu ya da washer metodu, ikisi de aynı şey. Ortası delik olunca washer metodu deniyordu. Bunu kullanarak yapabiliriz. Şıklarda zaten çoğunlukla dx olduğu için disk metodu kullanıldığını anlayabiliriz. Çünkü x'e paralel bir doğru etrafında çevriliyor. İntegralimiz eğer disk metodunu kullanırsak x cinsinden olur. Şuradan bir tane kesit alalım. Bunun etrafında döndürdük. Bunun etrafında döndürünce şöyle bir kesit alalım. Böyle bir daire dilimi. Bu daire diliminin alanı nedir? Pi çarpı r kare. Tabi bu daire dilimi aslında buradan kesit alınca şu kısım buraya döndürdükçe buraya gelmiş olacak. Ortası boş bir daire dilimi. Ortası boş bir disk olmuş olacak. Peki büyük yarıçap nedir? Büyük yarıçap, yukarıdaki doğrunun denklemine ihtiyacımız var. Bunun eğimi ikiye iki olduğu için eksi bir, ters olduğu için, bu tarafa yatık olduğu için y eşittir eksi x artı ikidir bu doğrunun denklemi, ya da iki eksi x de diyebiliriz. Şurası büyük yarıçap, yani büyük dairenin yarıçapı iki eksi x bu kısım, bir birim de altta var, üç eksi x. üç eksi x'in karesi pi çarpı r kare. Ama içindeki kısmı çıkartmamız gerektiği için içindeki dairenin şeyini çıkartıyoruz şimdi. Alanını çıkartıyoruz. İçindeki dairenin yarıçapı nedir? birdir. Oradan da eksi birin karesi gelir. Dx. Peki x'ler nereden nereye? X'ler sıfır ile iki aralığında. sıfır iki aralığı üç eksi x'in karesi eksi birin karesi dx. Cevabımız B şıkkı. İkinci soru. Aşağıdakilerden hangisi x büyük sıfır, y küçük iki, y eşittir x küp ve y eşittir bir bölü x küçük eşittir bir bölü x. Bunların grafiklerini bir çizelim. Y eşittir x küpün grafiği şöyle bir grafik. Y eşittir bir bölü x, x'ler sonsuza doğru gittiği zaman sıfıra gider. Sıfıra doğru yaklaştığı zaman da y'nin değeri sonsuza yaklaşır. Yani şöyle bir grafiği vardır. Y eşittir iki. Şurası bire tekabül eder. Çünkü kesiştiği noktaları hesaplarsak x küp ve bir bölü x eşitlediğimiz zaman x üzeri dört eşittir bir. X üzeri dört eşittir birin çözümü x eşittir bir olmalı. X'e bir koyarsak da y eşittir bir olur. Y eşittir iki yukarıda bir doğru.
X eşittir sıfır da burası. Burası, burası, burası ve şurası arasında kalan kısım. Yani şu kısmın alanı istenmekte. Bu kısmın alanını iki türlü hesaplayabiliriz. Şıklara baktığımız zaman dx ve dy her iki tipte de yazılmış. Dy'ler çoğunlukta olduğu için dy ile yazmaya çalışalım. Dy başlayalım. Y'ler sıfırdan başlarsa şunun altında kalan kısım tam bu noktadan sonra değişmekte. Üstteki eğri değişmekte. Şu eğriye geçiş yapıyoruz. O yüzden tam sıfırdan bire kadar şunun denklemini kullanıyoruz. Neydi bunun ismi? Y eşittir x küptü. Ama biz y cinsinden yazdığımız için buradan x'i çekmeliyim. Küp kök y olarak çekebiliriz. Küp kök y dy. Bu yazdığımız integral şuranın alanını vermiş olur. Buranın alanını hesaplamış olduk. Artı sonrasında da birden başlıyor y değerleri ikiye kadar gidiyor. birden ikiye kadar neyin altında kalan kısmı hesaplıyoruz? Bunun altında kalan kısmın hacmi. Onun denklemi neydi? Y eşittir bir bölü x. X'i çektiğimiz zaman x eşittir bir bölü y dy olur. Baktığımız zaman bu şıklarda var mı? D şıkkı yanılmıyorsam evet, D şıkkı bulduğumuz cevaba uygun. Üçüncü soruda genelleştirilmiş integral var, improper integral var. Hesaplamaya gerek yok, testler yardımıyla yapabiliriz. Birincisi için şöyle bir şey düşünebiliriz. E üzeri x bölü e üzeri x eksi bir. Şöyle bir iddiada bulunabiliriz. Ters yazdım. Şöyle e üzeri x, e üzeri x diyelim. Bu doğru mudur? Evet. E üzeri x eksi bir, e üzeri x hangisi büyük? Bu büyük. E üzeri x daha büyük. Paydaları kıyaslıyoruz. Payları aynı zaten. Paydası büyük olunca kesrimiz küçük olur. Yani e üzeri x bölü e üzeri x bundan daha küçüktür. E üzeri x bölü e üzeri x bir demektir. O halde şuradaki integrale bakalım. birden sonsuza kadar bir dx. Bu integral ne olur? Sonsuz çıkar. Ne demektir bu? Grafik olarak da bakarsak y eşittir bir ne demek? Y eşittir bir. Bu birin grafiği. Birden sonsuza kadar bunun altında kalan alanı vermiş olur. E bu sonsuza kadar gittiği için bunun cevabı sonsuz çıkar grafiksel olarak. Hesap olarak da birin integrali x olduğu için bir ve sonsuz. Tabi bunu limit olarak yaklaşmak lazım. Sonsuz koyduğumuz zaman sonsuz çıktığını görebiliriz. Bu sonsuz çıktığı için birincisi ıraksak. I bir eksi bire yakınsar demiş. Bu olmaz. I bir ıraksak. I, I bir sıfıra bire B veya E olabilir.
I ikiye bakmalıyız. I iki için de ne diyebiliriz? Burada da direkt karşılaştırma testi yapabiliriz. Cos kare cos kare x bölü aşağıda ne var? Karekökün içinde x küp artı bir var. Bunun ben birden küçük olduğunu biliyorum. Cos kare maksimum bir yapabilir. bir bölü küp, karekök içinde x küp artı bir. Bunu da şöyle yazabilirim. bir bölü karekökün içinde x küp daha da büyüktür. Çünkü paydasını küçülttüm. Paydasını küçülünce kesrimiz büyür. Peki şu integrale bakalım. Bu integrale bakarsak bir, e, öncekinde şunu söylemeyi unuttuk. Burası sonsuz çıktı. Direkt karşılaştırma yapmış olduk. Bu daha da büyük bir cevap vermiş olacak. Çünkü bu integraller arasında şu daha büyükmüş. Burası küçük olan sonsuz çıktıysa büyük olan da kesinlikle sonsuz çıkacaktır. Burada da büyük bir integralle uğraşıyoruz. Bunun yakınsak olduğunu, sonlu bir sayı çıktığını gösterebilirsek bunların da sonlu olduğunu göstermiş oluruz. Peki bir bölü x üzeri üç bölü iki yazalım integralimize. Sınırlar iki ve sonsuz. ikiden sonsuza dx. Bu integral zaten bilinen bir integraldi. bir bölü x üzeri p integralleri birden sonsuza veya kaçtan başlarsa bu tarz integraller p büyük bir iken yakınsak, p küçük eşittir bir için ıraksak olur. Burada p değeri birden büyük olduğu için yakınsak. I iki integrali yakınsaktır. Cevabımız B olur. Dördüncü soruda bir integral var. Bunun cevabı pi bölü ikiymiş. Şuradaki a değeri kaçtır diyor. Paydaya baktığımız zaman hepsinde iki görüyorum. bir bölü iki parantezine alabilirim. ikiyi dışarı alabilirim. O zaman bu x kare kalır. Burası altı x kalır. Burası da on kalır. bir bölü iki şuradaki paydadaki iki ile bu ikiyi atarsam elimde şu kalır. ikiden dörde kadar a dx bölü x kare eksi altı x artı on integrali. Bunun cevabı pi olmuş. Paydayı şöyle yazabiliriz. X eksi üçün karesi artı bir formatında yazılabilir. A dx ikiden dörde kadar. X eksi üçe x eksi üçe t dersem dx ile dt aynı şey olur. Sınırlar değişir. dört koyarsam dört eksi üç bir yapar. iki koyarsam eksi bir. Dx ile dt aynı şey. X eksi üçe t demiştik. bir artı t kare. bir bölü bir artı t karenin integralinin ne olduğunu biliyoruz. Arc tanjant. Arc tanjant t sınırlar eksi bir ve bir. A'yı parantez dışına alalım. Arc tanjant bir. Tanjant ne zaman birdir? Pi bölü dörtte. Eksi. Tanjant ne zaman eksi birdir? Eksi pi bölü dörtte. O zaman şunu artı yapabilirim. Pi bölü dört, pi bölü dört, pi bölü iki yapar. A çarpı pi bölü iki. Bunun cevabının pi olduğunu biliyorduk.
Pi'leri atarsak a bölü ikinin bir olabilmesi için a'nın iki olması gerekir. Beşinci soru, aşağıdaki integral, integrallerden hangisi x eşittir kosinüs y eğrisinin sıfır ile bir bölü iki, x'ler sıfır ile bir bölü iki arasındayken uzunluğunu hesaplar? Şıklarda dy ve dx'ler var. Her iki şekilde de hesaplanabilir. Uzunluğu veren formül neydi normalde? bir artı dy bölü dx'in karesi. Bunu x'e göre integral, integre ediyorduk. sıfır ile bir bölü iki. Bu şekilde de olabilir ya da dy'ye göre de olabilir. Dy'ye göre yazmak istersek de bu sefer şuradaki sınırlar y'ye göre sınırlar olmuş olacak. O elimizde hazır olarak yok. Burada da dx bölü dy. Dx bölü dy. X'in y'ye göre türevinin karesi. Formüllerimiz bunlar. Dy ağırlıklı, ağırlıklı olduğu için ikinci formülü düşünelim. Peki y'ler hangi aralıktadır? X'ler sıfır ile bir bölü iki arasında demiş. sıfır olduğu zaman sıfır olabilmesi için y'nin pi bölü iki olması lazım. X eğer bir bölü iki olursa kosinüs ne zaman bir bölü iki olur? altmış derece, yani pi bölü üçte. O zaman y değerleri pi bölü üç ile pi bölü iki arasında olacak. Burası pi bölü üç, burası pi bölü iki diyebiliriz. İntegralimiz pi bölü üçten pi bölü üçten pi bölü ikiye kadar. Dy olanlar da böyle olmalı. Baktığımız zaman şıklara böyle bir şık yok. O zaman dy formatında değil dx olarak devam edilecekmiş. Yani birinci formüle bakalım. sıfırdan bir bölü ikiye kadar bir artı bir artı dy bölü dx. Peki y nedir? Buradan y'yi çekmeye çalışalım. Her iki tarafın arc kosinüsünü alırsam y eşittir arc kosinüs x çıkar. Formül ne diyor? X'e göre türev al diyor. Dy bölü dx, y'nin x'e göre türevini alırsak arc kosinüsün türevi neydi? Eksi bir bölü karekökün içinde bir eksi x kare. Sonra ne diyor? Bunun karesini al diyor. Başında bir var. biri yazdık zaten. Karesini alınca bir bölü bir eksi x kare gelir. Dx. Bunu da düzenlediğimiz zaman bir eksi x kare, bir de burada var iki eksi x kare. sıfırdan bir bölü ikiye kadar iki eksi x kare bölü bir eksi x kare. Bunların hepsi karekökün içinde. Dx. Bu şık var mı? iki eksi x kare bölü bir eksi x kare şıkkı E'de mevcut. Cevabımız E olur.
Altıncı soruda limit var. Limit x pi bölü ikiye giderken pi bölü iki olursa burası alt ve üst sınırlar aynı olduğu için yukarıdaki integralin sonucu sıfır çıkar. Aşağıda sinüs pi bölü iki sinüs doksan bir olduğu için bir eksi bir sıfır. sıfır bölü sıfır. O halde L'Hopital yapabiliriz. Limit x pi bölü ikiye giderken yukarının türevi, integralin türevi nasıl alınır? İntegralin türevi şöyle alınır. Üst sınırı t gördüğümüz yere yazarız. Ln sinüs pi bölü iki. Sinüs pi bölü iki bir olduğu için ln birden dolayı sıfırdır. Bu kısım sıfır geldi. sıfır gelmeseydi de ne yapacaktık? sıfır gelmeseydi bile e, integralin türevi nasıl alınıyordu? Bunu t gördüğümüz yere yazıyoruz. Sonrasında da çarpı üst sınırın türevi. Üst sınır da sabit bir sayı olduğu için türevinden de sıfır gelmiş olacaktı. Aynı şeyleri şimdi alt sınır için yapıyoruz. Eksi dedik. Eksi ol, olur arada. Alt sınırda x var. X'i t gördüğümüz yere yazıyoruz. Ln sinüs t. Ln sinüs x. Çarpı alt sınırın türevi. Neye göre türevi? X'e göre türevi. X'in x'e göre türevi birdir. Paydaya geldik. Sinüsün türevi kosinüstür. Şimdi pi bölü iki koyarsak ln sinüs pi bölü iki sinüs bir yapar. Ln bir de sıfır olduğu için yukarısı sıfır. Aşağısı da kosinüs doksan sıfır olduğu için sıfır. O halde tekrar L'Hopital'e devam edelim. Tekrar türev alalım. Eksi, eksiyi yerleştirelim. Ln'in türevi içinin türevi bölü içi. İçinin türevi kosinüs x bölü içi sinüs x. Aşağıda da kosinüsün türevi var. Eksi sinüs. Bu eksileri artı yapabiliriz. Ne çıktı? Limit x pi bölü ikiye giderken kosinüs x bölü sin kare x gelir düzenlediğimiz zaman. Pi bölü iki koyarsak kosinüs sıfır, bir, kosinüs pi bölü iki sıfırdır. Ee, sinüs doksan, sinüs pi bölü iki birdir. sıfır bölü birden sıfır cevabına ulaşırız. Yedinci soruda limit var. Limit x sonsuza giderken çok klasik bir limit sorusu. Buna L diyelim. Ln alınarak yapılan limit sorularından. Buna L dedik. Her iki tarafın ln'ini alırsak ln limit ln L. Sonra burada ln ile limitin yerlerini değiştirebiliriz. Limit x sonsuza giderken ln x artı bir bölü x eksi bir üzeri x eşittir ln L. Ln'in özelliğini kullanırsak bu kuvvet ln'in başına geçer. Limit x sonsuza giderken x çarpı ln x artı bir bölü x eksi bir eşittir ln L.
Şimdi x yerine sonsuz koyduğumuz zaman içinin türevi, içinin limiti birdir. Ln bir sıfırdır. Şu kısım sıfır, burası sonsuz. Sonsuz çarpı sıfır belirsizliği var. Burada ne yapıyorduk? Bir tanesini aşağıya atıp belirsizliği sıfır bölü sıfır veya sonsuz bölü sonsuz yapıyoruz ki L'Hopital kullanabilelim. Ln yukarıda kalsın. Ln x artı bir bölü x eksi bir yukarıda kalsın. Bölü. Aşağıda ise bir bölü x olsun. Şimdi yukarısı sıfır, aşağısı sıfır oldu. sıfır bölü sıfır belirsizliği olmuş oldu. Limit x sonsuza giderken içinin türevi bölü içi diyeceğiz burada ama şöyle yaparsak kolaylık sağlamış oluruz. Logaritmanın özelliğini kullanarak ben bunu şöyle yazabilirim. Böyle yazarsam daha kolay bir halde türevini hesaplayabiliriz. Ln x artı birin türevi bir bölü x artı bir eksi bir bölü x eksi bir yapar. Yukarının türevini almış olduk. Aşağıda ise eksi bir bölü x kare gelir. Düzenleyelim şimdi. Limit x sonsuza giderken payda eşitlediğimiz zaman x eksi bir, bunu x eksi bir ile çarptık. Bunu x artı bir ile çarptık ama başında eksi var. Eksi x eksi bir bölü x eksi bir çarpı x artı bir. Bunu da ters çevirip çarparsak şuraya bir eksi x kare gelir. Eksiyi başa verdim. Burada eksiler gitti. Eksi iki vardı. Şuradaki eksiyi de dikkate alırsak yukarıda şunların totali iki kalmış olur. iki x kare, aşağısı da x kareli bir şey. Katsayılar oranına bağlı olacak çünkü dereceleri eşit. Yukarıda iki, aşağıda e, katsayı bir olduğu için bunun cevabı iki olur. iki eşittir. Bu cevabımız değil. Ln L. Limitin ln'lisi iki. O zaman L değerimiz e kare olur. E üzeri iki. Var mı? E şıkkında var. sekizinci soruda y eşittir x kare eğrisi var. Y eşittir x kare eğrisi şöyle bir eğri. Y eşittir kök k çarpı x doğru denklemi. Orijinden geçen bir doğru denklem. Onun grafiği de şöyle bir şeydir. Şurası nedir peki? X'ini eşitlersek nerede kesişiyor ona bakalım. Kök k çarpı x. Bir tane kökünün zaten sıfır olduğunu kolaylıkla göre, göz, görebiliriz. Şurada kesişiyorlar. Diğeri ise x'leri atarsam x eşittir kök k. Burası da kök k gelir. Kök k koyarsam y değeri de k olur burası. Bunlar arasında kalan kısmın alanını sorulmakta. İntegralimiz sıfırdan kök k'ya kadar. X'ler sıfırla kök k arasında. Üstteki eğrimiz kök kx. Alttaki eğrimiz de x kare. Üstteki eğriden alttaki eğriyi çıkarttık şu aradaki mesafeyi bulmak için.
İntegralini alırsak kök k çarpı x kare bölü iki eksi x küp bölü üç. Sınırlar sıfır ve kök k. sıfır koyunca zaten sıfır geldiği için kök k'yı koymamız yeterli. Kök k'nın karesi k yapar. K kök k bölü iki. Kök k'nın kübü k kök k yapar. K kök k bölü üç. Paydaları eşitlersek bunu üç, bunu iki, arada çıkartma olduğu için k kök k bölü paydası altı yapar. K kök k bölü altı C şıkkında var. Dokuzuncu soruda aşağıdaki integrallerden hangisi disk pul yöntemi kullanıldığında y eşittir arktanjant x, y ekseni ve y eşittir bir doğru var. Doğrusu ile sınırlanan bölgenin y ekseni etrafında döndürülmesi ile elde edilen cismin hacmini verir. Disk pul metodu. Şunun grafiğini bir çizelim. Arktanjantın grafiği aklımıza gelmiyor olabilir. Ama şöyle yapabiliriz. Her iki tarafın tanjantını alırsam tanjant y eşittir x. Tanjant y eşittir x. Biz istersek şunun grafiğini çizelim. Y eşittir tanjant x, bunun grafiğini çizmek kolay. Nasıldı bunun grafiği? X'e sıfır verirsek y'si sıfır olur. X'e x e, pi bölü dört olsa y değeri bir yapar. Ve pi bölü ikiye doğru yaklaştıkça x değerleri pi bölü ikiye doğru yaklaştıkça tanjant pi bölü iki neydi? Sonsuz. Bu sonsuza gider. Tanjant tek fonksiyon olduğu için orijine göre simetriktir. Bu kısmını çizmemiz yeterli bizim için. Eksi pi bölü ikiye doğru yaklaştıkça da eksi pi bölü ikiye doğru yaklaştıkça eksi sonsuza doğru gider tanjantın değeri. Bu y eşittir tanjant x'in grafiği. Ama biz ne istiyorduk? X eşittir tanjant y. Rolleri değiştiği zaman bu grafiği şöyle bakarsak, bu grafiğe şöyle bakarsak asıl istenilen x eşittir tanjant y'nin grafiğini çizmiş oluruz. Bunların rolleri değişecek. Buna y, buna x dersek yönlendirmelere de dikkat edelim. Bu ok işaretlerini dikkate alarak şöyle olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle bir grafik oluşur. Burası nereye gidiyor? Şurası artık y ekseni, burası x değil. Şunları değiştiriyoruz. Burası x, burası y. Çünkü biz y eşittir tanjant x'in grafiğini çizmiştik.
İstersek de şöyle biraz kontrol edebiliriz. X'ler sonsuza doğru gittikçe arktanjant sonsuz nedir? Pi bölü iki. Şurası tam şu doğrumuz pi bölü iki olur. Y eşittir pi bölü iki. Burası da eksi pi bölü iki. Y eşittir eksi pi bölü iki doğrusu. Bunlar arasında kalır y değerlerimiz burada olduğu gibi. Neyse, arktanjantın grafiğini çizmiş olduk. Diğeri de ne demiş? Y eşittir eksi x bölü eksi pi bölü dört çarpı x çarpı artı pi bölü iki. X'e sıfır verirsek y değerimiz pi bölü iki. X'e sıfır verirsek y değerimiz pi bölü pi bölü iki. Burası kaçtı? Pi bölü iki idi. O zaman buradan geçer. Y'ye sıfır verirsek burası sıfır olursa pi bölü dört çarpı x eşittir pi bölü iki dersek bunlar gider. X eşittir iki yapar. X eşittir iki burası olsun. Şöyle bir doğru. Bizden istenilen kısım neresi? Arktanjant eğrisi, y ekseni ve bu doğru. Y ekseni ve bu doğru şu kısım. Bu kısmı ne yapıyormuşuz? Y ekseni etrafında çeviriyormuşuz. Y ekseni etrafında çeviriyoruz. Ve neyi kullanıyoruz? Disk pull metodu. Disk pull metodu kullanıyorsak ve y etrafında çeviriyorsak integrallerimiz y'li olmak zorunda. İntegrallerimiz y cinsinden. Peki disk pull metodunda burada disk metodu var. Çünkü arada boşluk yok. Direkt bunun etrafında çevirdiğimiz için şöyle bir kesit aldığımız zaman, çevirdiğimiz zaman burada bir boşluk yok. Yarıçapımız ne olur? Yarıçapımız şu eğri. Ama şu noktayı geçtikten sonra bunu kullanmak zorundayım. O zaman iki parçalı bir integral olacak. Şunu da attık. Formülümüz neydi peki? Pi çarpı r kareydi disk metodunda. Pi çarpı r kare. Buradaki r değerimiz ne olacak? İntegralimiz de neydi? İntegralimiz y'ye bağlı olacak demiştik. Burada yazacağımız şeyler y'ye bağlı olacak. Biz neyi kullanıyoruz? Şu doğruyu kullanıyoruz. Y eşittir y eşittir eksi pi bölü dört çarpı x artı pi bölü iki. Y'ye bağlı bir şey yazmak istediğimiz için buradan x'i çekmeliyiz. Pi bölü dört çarpı x eşittir. Y'yi karşıya attım. Eksi y artı pi bölü iki. dört bölü pi ile çarparsak x eşittir. Eksi dört bölü pi çarpı y. dört bölü pi ile çarparsam bunu ne kalır? Artı iki. X'i çektiğimiz zaman bu geldi. Bunun karesi. Eksi dört bölü pi çarpı y artı iki. Pi çarpı r kareydi formülümüz. Buradaki y değerleri nereden nereye peki? Şuradan başlar. Burada pi bölü iki de biter. Pi bölü ikiye kadar. Başlangıç kısmı nedir? Ona bakmak lazım.
Kesişimine bakmamız lazım. Şu iki eğrinin kesişimi neresidir ona bakmamız lazım. İhtiyaç olursa bakarız eğer sıkıntı oluyorsa. Şu kısımlara baktığımız zaman iki kısım da aynı. Buralar sınırları farklı. Şuraya bakalım bir. Alt kısmı artı diyorum. Y değerleri sıfırdan başlıyor ve şuradaki kesişime kadar. Orayı bilmiyoruz. Hesaplamadık çünkü. Peki burada ne yazacağız? Pi çarpı r kare. Yazacağımız şey y cinsinden olacak. Bunun denklemi neydi? Y eşittir arktanjant x'ti. X'i çekersem burada x eşittir tanjant y. Buraya tanjant y yazıyoruz. Pi çarpı r kare olduğu için formülümüz pi çarpı tan kare y. Peki şu kesişimi bulamadık henüz. Kesişimi de bulabiliriz ya da bulmaya da gerek yok. Acaba bir mi diye bakalım. Arktanjant bir nedir? Arktanjant bir pi bölü dört. bir koyarsam burası pi bölü dört çıkıyor. Buraya da bir koyarsam pi bölü iki eksi pi bölü dört. Burası da pi bölü dört çıkar. Yani x eşittir bir, bir kesişimdir. Burası birdir. bire karşılık da zaten pi bölü dört geldiğini görmüş olduk. Pi bölü dört deneseydik, x yerine pi bölü dört koysak ki zaten burada açı koymak mantıksız. Kesişimlerinin bir olduğunu, x e, koordinatının bir olduğunu gördük. Ama bize y lazımdı. Pardon, düzeltiyorum. Kesişimlerin x koordinatı bir, y koordinatı pi bölü dört olduğu için cevabımız burada A olur. onuncu soru integral sorusu. Bu integrali kısmi integrasyonla hesaplayabiliriz. Arktanjant bir bölü x eşittir u, dx eşittir dv diyerek kısmi integrasyon yardımıyla bunu hesaplayabiliriz. Türevini alırsam arktanjantın, arktanjantın türevi neydi? İçinin türevi. bir bölü x'in türevi eksi bir bölü x kare. İçinin türevi bölü bir artı içindeki şeyin karesi bir bölü x kare. Dx eşittir du. Bunun integralini alırsak x eşittir v gelir. Kısmi integrasyon formülümüz neydi? U çarpı v. U çarpı v x çarpı arktanjant bir bölü x u çarpı v eksi integral v du v çarpı du. Şurayı düzenlersek eksi bir bölü x kare yukarıdaki kesir, aşağıdaki ise x kare artı bir bölü x kare, ters çevirip çarptığımız için x kare bölü x kare artı bir diyebiliriz. Bunları attık. V du demiştik. V'den de x geldi. Yani eksi x bölü x kare artı bir gelir.
Eksi eksi olduğu için bunu artı yapabilirim. Peki gelelim buranın integraline. X kare artı bir eşittir t dersem iki x dx eşittir dt yapar. X dx de dt bölü iki yapar. X çarpı arktanjant bir bölü x artı x dx'e ne dedik? Dt bölü iki dedik. Şuna da t demiştik. X çarpı arktanjant bir bölü x artı bir bölü iki ln t. T neydi? X kare artı bir'di. X kare artı bir artı c. Şıklara bakıyorum. C, D şıkkı x çarpı arktanjant bir bölü x bir bölü iki ln x kare artı bir artı c. Yanılmıyorsam cevabımız D olur.